Polis Keanu Reeves'u dondurucu soğukta şınav çektirmeye zorladı. Ama ertesi gün sadece iki kelimeyle onları kovdu. Keanu Reeves, sıradan bir kış gecesinin hayatının seyrini tamamen değiştireceğini asla hayal etmemişti. Hollywood'un ünlü yıldızı olarak kameraların önünde olmak ve halkın hayranlığını hissetmek onun alıştığı bir durumdu. Ancak başına gelecek olanlara hazırlıklı değildi. Uzun ve yoğun bir günün ardından evine varıp dinlenmek için ıssız sokaklarda arabasını sürüyordu. Gökyüzü kara bulutlarla kaplıydı ve şehir üzerine sessizce kar yağıyordu ki iki polis aracı onu durdurdu, öndeki farın söndüğü iddiasıyla. Keanu saygın bir polisin oğlu olarak haklarını iyi biliyordu ve hiçbir mantıklı gerekçe sunulmadan arabadan inmesi emredildiğinde bile sakinliğini korudu. Sonrasında gereksiz bir aşağılama dizisi başladı. Hazırlıksız ve otoriter görünüşteki memurlar Keanu'yu karla kaplı kaldırıma şınav çekmeye zorladı. Bu esnada geçenler olayları cep telefonlarıyla kaydediyordu. Sahne adeta gerçek dışıydı. Dünyanın en sevilen oyuncularından biri, görünürde hiçbir mantığı olmayan aşağılayıcı bir muameleye maruz bırakılıyordu. İstemeden olayın tanığı olan kalabalığın arasında aylarca yetki suistimali üzerine haberler hazırlayan genç araştırmacı gazeteci Sarah Thompson da vardı. Tereddüt etmeden olayı kaydetmeye başladı. Çünkü bu durumun sadece ünlüleri değil, her gün sıradan vatandaşları etkileyen sistematik bir problemi ortaya çıkarabileceğini fark etti. Ertesi sabah video sosyal medyada viral olmuştu. Keanu telefonu sürekli çalıyor. Destek mesajları, röportaj talepleri ve benzer durumları yaşamış insanların anlatımlarıyla uyanmıştı. İşte o an bu olayın sadece kişisel bir aşağılama hikayesi olmayabileceğini, gerekli bir değişimin katalizörü olabileceğini fark etti. Sarah ise haberinin beklediğinden çok daha geniş bir boyut kazandığını gördü. Verileri ve tanıklıkları birleştirirken araştırılması gereken endişe verici bir uygunsuz davranış paterni keşfetti. Keanu ile iletişime geçip bu olayı daha büyük bir harekete dönüştürebilecek ortaklık teklifinde bulundu. İkili arasındaki ilk buluşma eşsiz bir enerjiyle doluydu. Hala sarsılmış olsa da kararlı olan Keanu ve tutkusuyla araştırmacı gazeteciliği birleştiren Sarah, bu durumun sadece durumu ifşa etme arzusundan ibaret olmadığını, aralarındaki inkar edilemez çekimin, profesyonelliğin ötesinde bir bağa dönüştüğünü fark ettiler. Beraber delil ve tanık ifadeleri toplamaya başladılar. Keanu, normalde sesi duyulamayacak kişilere ses vermek için nüfuzunu kullandı, Sarah ise titiz gazetecilik anlayışıyla sağlam bir dava inşa etti. Her yeni ifade, incelenen her belge, onların düşündüklerinden çok daha büyük bir meseleyle karşı karşıya olduklarını ortaya koyuyordu. Vaka uluslararası boyut kazanmaya başladı. Diğer sanatçılar ve kamuya mal olmuş kişiler de kendi deneyimlerini paylaşarak bu davaya katıldılar.
Başlangıçta konuyu sadece bir ünlüyle ilgili bir skandal olarak ele alan geleneksel medya, durumun ciddiyetini kavramaya başladı. Konu üzerine olağanüstü bir dinleyici kitlesi oluşturuldu. Keanu ve Sarah, verileri, videoları ve acil değişim gerekliliğini ortaya koyan tanıklıkları içeren titiz bir sunum hazırladı. Doğal hitabeti ve samimiyetiyle kalpleri ve zihinleri etkileyen Keanu, Sarah ise tartışmaya yer bırakmayan dosyasıyla durumun ciddiyetine dair hiçbir şüphe bırakmadı. Bu arada ikisi arasında beklenmedik bir şey filizlenmeye başlamıştı. Uzun çalışma geceleri, adalet ve toplumsal dönüşüm üzerine derin sohbetler, paylaşılan kırılgan anlar, hepsi özel bir bağ oluşturuyordu. Keanu, Sarah'ya sadece bir dava ortağı olarak değil, onu olağanüstü zekası ve duyarlılığıyla bütünleşen bir kadın olarak görmeye başladı. Sarah ise kariyerine odaklanmış ve ünlülerle ilişkiler konusunda şüpheci olan biri olarak en beklenmedik anlarda Keanu'yu düşünüyordu. Onu çeken sadece ünlü olması veya karizması değil, aynı zamanda başkaları için duyduğu içten endişe, ünlü olmanın getirdiği mütevazılık ve nüfuzunu fark yaratmak için kullanmaya istekli oluşuydu. Sonraki haftalar yoğun geçti. Kurumsal reform hareketi güçlenirken Keanu ve Sarah beklenmedik zorluklarla karşılaştı. Sansasyonel basın, ikilinin ilişkisinden konuşarak asıl meseleden dikkatleri dağıtmaya çalıştı. Bazı medya organları bunun Matrix serisinin bir sonraki filmi için yapılan reklam stratejisi olduğunu ileri sürdü. Tam bu kargaşa arasında Sarah'ın anonim bir kaynaktan aldığı belgeler, polisin kurum içindeki uygunsuz eğitim uygulamaları ve tartışmalı yönergelerden oluşan karmaşık bir şemayı ortaya çıkardı. En çarpıcı olanı ise bu uygulamaları onaylayanlar arasında tanıdık bir ismin bulunmasıydı. Keanu'nun babasının eski bir meslektaşı bir nesil polisi eğitmişti. Bu açıklama Keanu'yu derinden sarstı. Saygın bir polis olan babasının anıları, onun en yakın arkadaşı ve partnerinin tartışmalı uygulamaları teşvik eden bir sistemi inşa etmesine katkıda bulunduğu gerçeğiyle lekelendi. İçsel çatışma yıkıcıydı. Babasının anısına nasıl saygı gösterebilir, mentoru tarafından kurulmuş bir sistemle nasıl mücadele edebilirdi? Sarah, etik ve duygusal bir ikilemin içinde buldu kendini. Gazeteci olarak hikayeyi yayınlaması gerektiğini, mesleki ve ahlaki görevi olduğunu biliyordu. Keanu'ya karşı aşık olan bir kadın olarak, bunun kişisel hayatı ve aralarındaki yeni filizlenen ilişki üzerinde yaratacağı etkiyi de endişeyle karşıladı. Uykusuz gecelerin ardından hiçbir şey yayınlamadan önce Keanu'ya bilgileri paylaşmaya karar verdi. Sarah'ın gerçekleri Keanu'ya açtığı buluşma duygusal anlarla yüklüydü. Dışarıda yavaşça kar yağarken Keanu'nun dairesinde topladığı tüm kanıtları ona gösterdi. Keanu'nun gözlerinde hayal kırıklığının acısı ile gerçeği takip etme zorunluluğunun kararlılığı karışımını gördü.
Keanu, babasının eski ortağı James Parker ile yüzleşmeye karar verdi. Bu buluşma, babasının uzun yıllar görev yaptığı aynı karakolda gerçekleşti. Başta savunmaya geçse de Parker yavaş yavaş içini dökmeye başladı. Yıllar içinde yapılan küçük tavizlerin ve mantıklı görünen gerekçelerin adaletli bulamadığı bir sistemin nasıl oluştuğunu anlattı. İkili arasındaki konuşma gece boyunca sürdü. Parker, Keanu'nun babasında gördüğü o kararlı bakışı görünce kendi seçimlerini sorgulamaya başladı. Hatalarını düzeltmeye yardımcı olarak çözümün bir parçası olma fırsatının kendisinde olduğunu fark etti. Bu sırada Sarah da kendi mücadeleleriyle yüzleşiyordu. Baş editörü olası misillemelerden endişe ederek soruşturmayı bırakmasını önerdi. Meslektaşları Keanu ile ilişkisine karıştığını söyleyerek objektifliğinin sarsıldığını ima ediyordu. Ancak Sarah kariyerinin, belki de hayatının en önemli hikayesiyle karşı karşıya olduğunu biliyordu. Keanu ile Sarah arasındaki ilişki zorluklara rağmen güçleniyordu. Aşılır engeller, paylaşılan kırılgan anlar ikisini daha da yakınlaştırdı. Onlar birbirlerini tamamlayan farklılıklara sahip olduklarını fark ettiler. O hassas bir sanatçı, o ise pragmatik bir gazeteci. Parker herkesi şaşırtarak kamuoyuna açıklama yapmaya karar verdi. Tarihi bir basın toplantısında sorumluluğunu kabul etti ve sistem reformu için hayati bilgiler sağlayacağını duyurdu. Bu tutumu diğer emeklilerin de seslerini duyurmasına ilham verdi ve kurum içinde bir değişim hareketi başladı. Keanu, babasına çok yakın olan bu adamın hatalarını kabul edip sorumluluk almasını izlerken karmaşık duygular yaşadı. Bu davranış sadece babasının anısına saygı göstermekle kalmıyor, aynı zamanda insanların hatalarını kabul edip düzeltmek için çalışabileceğini de gösteriyordu. Sarah için hikayenin bu şekilde geliştiğini görmek, ciddi ve gerçeğe bağlı araştırmacı gazeteciliğin toplumsal dönüşüm için ne kadar güçlü bir araç olabileceğinin teyidi oldu. Bu süreçte aşkı bulması ise kaderin beklenmedik bir hediyesi gibiydi. Baskı arttıkça Keanu ve Sarah kendilerini hayal ettiklerinden çok daha büyük bir dönüşümün ortasında buldu. Olayın etkisiyle kurulan Polis Denetim Komisyonu, sunulan kanıtlar doğrultusunda önemli reformlar uygulamaya başladı. Vücut kameralarının zorunlu kullanımı yasalaştı ve yeni müdahale protokolleri belirlendi. Ancak işler planlandığı gibi gitmiyordu. Kurum içindeki bir muhalefet grubu, Sarah'ın gazetecilik bütünlüğünü sorgulayarak onu Keanu'yu ünlü yapmak için manipüle etmekle suçlamaya başladı. Bu baskılar onun haber odasındaki çalışmasını etkilemeye başladı ve bazı önemli reklam verenler yatırımlarını çekmekle tehdit etti.
Keanu ise kendi zorluklarıyla mücadele ediyordu. Hollywood yapımcıları, tartışmalı konularla ilişkilendirilmesinin filmlerinin gişesini olumsuz etkileyebileceğinden endişe duymaya başlamıştı. Menajeri, yılların emeğiyle inşa ettiği kariyeri riske attığını iddia ederek onun davadan uzak durmasını ısrarla önerdi. Ancak tam da bu zorluk anında ikili arasındaki ilişki daha da güçlendi. Özellikle Sarah'ın üst üste aldığı dolaylı tehditlerden sonra Keanu onu dairesinde hazırladığı akşam yemeğiyle şaşırttı. Kendi hazırladığı yemekler ve samimi sohbetler arasında kalplerinin uzun zamandır bildiğini itiraf ettiler. Derin bir aşkla birbirlerine bağlanmışlardı. Keanu'nun babasının eski ortağı James Parker, beklenmedik anda vazgeçilmez bir müttefik haline geldi. Soruşturmaya işbirliği yapma kararı, kapıları uzun süredir kapalı gibi görünen alanlara açtı. Parker, yeni başlayan polis adaylarına deneyimlerini aktararak empati ve saygının polislikte ne kadar önemli olduğunu vurgulayan seminerler vermeye başladı. Sarah, Parker'ın cesaretinden ilham alarak araştırmasını genişletmeye karar verdi. Emekli polislerle yaptığı dizi röportaj sonucunda problemin düşündüğünden çok daha eski ve derin olduğunu keşfetti. Birçok emekli, tartışmalı uygulamalara tanık olmanın veya bunlara katılmanın ağırlığını omuzlarında taşıyordu fakat seslerini duyuracak cesareti bulamamışlardı. Keanu ile Sarah'ın ilişkisi uluslararası medyanın dikkatini çekmeye başladı. Magazin dergileri onları anın çifti olarak tanımlıyor. Hollywood yıldızı ile cesur gazeteci, adaleti savunmak için birlikte mücadele ediyordu. Bu görünürlük Sarah'ı rahatsız etse de, özel hayatını gizli tutmayı tercih eden biri olarak bu ilginin aslında davaya odaklanmayı sağladığını kabul ediyordu. Beklenmedik bir dönemeç, genç polislerden oluşan ve Keanu'nun hikayesinden ilham alarak Parker'ın seminerlerinden motive olan bir grubun Onurla Korumak ve Hizmet Etmek adlı iç reform hareketini başlatmasıyla yaşandı. Grup şiddeti azaltma teknikleri ve şiddet içermeyen iletişim üzerine atölye ve gönüllü eğitimler düzenlemeye başladı. Bu dönüşümler arasında Keanu babası hakkında daha önce asla hayal etmediği bir şeyi keşfetti. Parker tarafından sağlanan belgeler arasında babasının polisin gidişatıyla ilgili endişelerini dile getirdiği bir günlük vardı. Babası yıllar önce benzer reformlar uygulamaya çalışmış fakat şiddetli bir dirençle karşılaşmıştı. Bu keşif Keanu'ya fark ettirdi ki aslında babasının başlattığı işi bilinçsizce devam ettiriyordu. Sarah'ın yaşadığı kişisel etki de derindi. Haberciliği uluslararası alanda tanınır hale geldi ve önemli gazetecilik ödüllerine aday gösterildi. Fakat onun en büyük başarısı ödüller veya mesleki takdir değil, insanların hayatında gerçek fark yaratıyor olmaktı. İkili arasındaki bağ her geçen gün derinleşiyordu. Keanu, Sarah'ın bitmek bilmeyen kararlılığına, dürüstlüğüne ve en büyük zorluklar karşısında bile şefkati koruyabilme yeteneğine hayran kaldı. Sarah ise Keanu'da sadece bir sinema yıldızı değil, adalete bağlı, inandığı şeyler uğruna her şeyi göze alabilecek hassas bir insan gördü. Bir gece, reform komisyonuyla yapılan bir toplantı sonrası sokakta yürürken Keanu, Sarah'ı şaşırtarak itiraf etti. O Sarah'ın hayatını hayal bile edemeyeceği şekillerde değiştirmişti. Konu sadece adalet mücadelesi veya kurumsal değişiklikler değil, en derin değerlerini paylaşan, her gün daha iyi bir insan olmaya teşvik eden birini bulmakla ilgiliydi. İlk olayın üzerinden bir yıl geçtiğinde, şehir sadece kendini değil, Keanu ve Sarah'ı da değiştirmişti. Uygulanan reformlar somut sonuçlar vermeye başlamış, polis şikayetleri keskin bir düşüş yaşamış ve halkın polis güçlerine olan güveni yavaş yavaş yeniden tesis edilmişti. Onurla korumak ve hizmet etmek hareketi diğer şehirlere de yayılmış, ülkenin dört bir yanından polisler yeni uygulamaları kendi bölümlerine uyarlamak için rehberlik istemişti. James Parker, artık saygın bir reform sözcüsü olarak, ülke genelinde deneyimlerini paylaşmak ve benzer değişiklikleri teşvik etmek üzere seyahat ediyordu. Sarah, New York'un en prestijli gazetelerinden birinden araştırmacı haberler bölümünün baş editörü olma teklifi aldı. Bu, her gazetecinin hayal ettiği türden bir fırsattı. Etkisini ve nüfuzunu daha da genişletebilme şansıydı. Ancak Keanu'dan ve birlikte yürüttükleri projeden uzaklaşma fikri onu tereddüt ettiriyordu. Keanu da mesleki seçimleriyle boğuşuyordu. Ekranlardan uzun süre uzak kaldıktan sonra sanki ona özel yazılmış gibi duran bir senaryo eline geçti. Yolsuz sistemle mücadele etmek için içeriden hareket eden bir polisin hikayesi. Bu rol, reform ve dönüşüm mesajını daha geniş kitlelere ulaştırmak için bir şanstı. Ancak uzak lokasyonlarda çekim yapılacağından aylar sürecekti. Çift, birçok ilişkide olduğu gibi mesleki hırslar ve özel yaşam arasında bir denge kurma ikilemiyle karşı karşıya kaldı. Duygusal ve içten bir sohbet sırasında korkularını ve umutlarını paylaştılar. İlişkilerinin mesafeleri ve gelecek zorluklarını aşacak kadar güçlü olduğunu fark ettiler. Sarah, bir sonraki araştırmacı projesinde sürpriz bir gelişme yaşadı. Başarılı polis reform programlarını incelemek üzere yaptığı araştırmada, etkili bir girişimin tesadüfen Keanu'nun filmlerinin büyük hayranı olan emekli bir kadın polis tarafından geliştirildiğini keşfetti. Bu beklenmedik temas, uluslararası bir işbirliğinin kapılarını açtı.
Bu arada Parker'ın yeni başlayan polislerle yaptığı eğitimler şaşırtıcı sonuçlar vermeye başlamıştı. Geleneksel polislik tekniklerinin yanı sıra iletişim ve barışçıl çatışma çözümüne odaklanan yeni nesil polisler yetişiyordu. Eskiden tartışmalı uygulamalarla anılan departman, şimdi toplumsal polislikte örnek gösteriliyordu. Başlangıçta Keanu ve Sarah'ın ilişkisini sadece bir ünlü hikayesi olarak ele alan medya, artık onları toplumsal dönüşümün simgeleri olarak sunuyordu. Birlikte yaptıkları kamuoyu görünürlükleri, diğer insanları kendi topluluklarında önemli sebepler uğruna harekete geçmeye teşvik ediyordu. Çift görünürlüklerini anlamlı değişiklikler için kullanmanın yolunu bulmuştu. Şaşırtıcı bir kararla Keanu ve Sarah, kamu güvenliği sisteminde reformları teşvik etmeye adanmış bir vakıf kurmaya karar verdiler. Vakıf, toplumsal polislik üzerine araştırmalar yapanlara burs sağlayacak, yenilikçi eğitim programlarını finanse edecek ve kurumsal şeffaflığa bağlı araştırmacı gazetecileri destekleyecekti. Bu vakfın haberleri topluluk tarafından büyük bir coşkuyla karşılandı. Çeşitli sanatçılar ve iş insanları girişime destek olmak için gönüllü oldu ve bu çaba daha büyük bir hareketin fitilini ateşledi. Bir zamanlar yetki suistimaline tepki olarak başlayan bu olay, toplumun kamu güvenliğine bakış açısını değiştiren ulusal bir devrime dönüşüyordu. Sarah, reformların başarısından ilham alarak tüm yolculuğu belgeleyen bir kitap üzerinde çalışmaya başladı. Kitap sadece kurumsal değişiklikleri anlatmıyor, aynı zamanda aşkın en beklenmedik yerlerde nasıl filizlendiğini ve bazı insanların kararlılığıyla toplumda derin dönüşümlerin nasıl tetiklendiğini gösteriyordu. Keanu için eylemlerinin yarattığı olumlu etki, sinematik kariyerinde elde ettiği başarıların ötesinde bir tatmin duygusu getiriyordu. Bazen oynadığımız en önemli rollerin hayatın ta kendisinde gerçek anlamda fark yaratabildiğini fark etti. Bir öğleden sonra vakfın resmi lansmanı hazırlanırken Keanu Sarah'a özel bir ricada bulundu. Geleceğin daha da pozitif değişimler vaat ettiği hazırlıklar arasında ona evlenme teklif etti. Parker ve uzun süredir aile gibi saydıkları diğer yakın dostların şahitliğinde gerçekleşen bu an, sadece iki insanın birleşmesini değil, aynı zamanda pek çok hayatı değiştiren bir hareketin somutlaşmasını simgeliyordu. İlk o soğuk geceden bu yana bir yıl geçmişti. Şehir daha kucaklayıcı ve adil bir hale gelmişti. Uygulanan yeni polis pratikleri, ülke genelindeki departmanlar için model oluşturmuş ve Keanu ile Sarah'ın kurduğu vakıf şaşırtıcı sonuçlar elde ediyordu. Düğünleri sadece aşkın değil, birlikte başardıkları her şeyin de kutlamasıydı. Her şeyin başladığı manzaraya, karla kaplı bir bahçeye, adanmış tören, reform geçirmiş polisler, yeni nesil adaylar, gazeteciler, aktivistler ve ünlülerden oluşan farklı sosyal kesimlerden insanları bir araya getirdi.
James Parker artık vakfın yöneticilerinden biri olarak törende duygusal bir konuşma yaptı. Keanu'nun babasına ait daha fazla günlüğe ulaştığını, bu belgelerin babasının hayal ettiği pek çok değişikliğin izlerini taşıdığını anlattı. Eski polis kişisel notlarında topluma gerçekten bağlı, koruyucu ve saygılı bir polis gücü vizyonunu dile getiriyordu. Sarah, nihayet kitabını bitirdiğini duyurduğunda törende herkesi şaşırttı. Kitap sadece kurumsal reformları anlatan bir belge değil, umudun ve aşkın toplumda ne kadar güçlü değişimlere önayak olabileceğini gösteren bir hikayeydi. Kitap için sinema uyarlaması teklifleri gelmişti ve Keanu, herkesi duygulandıran bir kararla filmi üretmek istediğini, ancak başrolü üstlenmek yerine bu hikayeyi anlatacak yeni yeteneklere yer vermek istediğini açıkladı. Vakfın geliştirdiği eğitim programı, yeni polis adaylarının hazırlanış şeklini devrim niteliğinde değiştirmişti. Geleneksel tekniklerin yanı sıra psikoloji, çatışma çözümü ve koruyacakları toplulukların tarihi gibi konularda da eğitim veriliyordu. Sonuçlar netti. Çatışma oranları keskin bir düşüş gösterirken halkın polis gücüne olan güveni her geçen gün artıyordu. Eski bir mektup Keanu'nun babasının eşyaları arasında bulundu. Bu mektupta babası oğlunun kamu güvenliği kurumunda büyük bir dönüşüm gerçekleştireceğine dair bir rüya görmüştü. Sanki bir şekilde Keanu'nun gelecekte oynayacağı rolü önceden öngörmüş gibiydi. Vakfın ufkunu genişleterek polis mensupları ve topluluk üyeleri için burs programları da oluşturuldu. Böylece gelecek nesillerin başlatılan bu dönüşüm çalışmalarını sürdürmesi sağlanmış oldu. Keanu ve Sarah ilk çocuklarının geleceğini müjdeleyen haberle karşılaştılar. Bu haber, elde ettikleri tüm başarılara yeni bir boyut kazandırdı. Artık sadece bugünü değil, gelecek nesilleri de düşünerek mücadele ediyorlardı. Doğan bebek, daha adil ve merhametli bir dünyanın umudunu simgeliyordu. Özel bir törende Polis Akademisi'ne Keanu'nun babası onuruna yeni bir isim verildi. Yeni eğitim merkezi, dönüşümün simgesi, cesur insanların büyük amaçlar uğruna birleştiğinde pozitif değişimin mümkün olduğunu hatırlatan bir işaret haline geldi. Onların çalışmasının etkisi büyümeye devam etti. Diğer şehirler benzer programlar uygulamaya başladı ve yerel gerçekliklere uyarlanmış modeller ortaya çıktı. Bir zamanlar bir yetki suiistimali olayı olarak başlayan bu hikaye, daha insani ve etkili bir polislik anlayışına yönelik ulusal bir harekete dönüştü. Sarah, araştırmacı gazeteciliğe olan tutkusunu sürdürüyor. Artık toplumsal dönüşüm ve olumlu değişim hikayelerine odaklanıyordu. Gazetesi başarılı reformları konu alan özel bir haber bölümü açarak insanların kendi topluluklarında değişim yaratma çabalarına ilham verdi.
İki yıl sonra hayatlarını değiştiren o olayın üzerinden tam iki yıl geçtiğinde Keanu ve Sarah her şeyin başladığı sokağı ziyaret ettiler. Eskiden adaletsizliğin simgesi olan bu cadde artık umut ve dönüşümü temsil ediyordu. Yavaşça, yağan karın altında birbirlerine doğru geçmişlerini ve tüm bu yolculuğu düşündüler. Aşkın sadece kendi hayatlarını değil, tüm toplumu nasıl değiştirdiğinin hikayesi. Birlikte inşa ettikleri miras, herhangi bir film veya haberden çok daha büyüktü. Aşkın cesaret ve kararlılıkla birleştiğinde, toplumsal dönüşümde en güçlü etken olabileceğinin yaşayan kanıtıydı. Ve şehri izlerken bu hikayenin son olmadığını, aksine umut ve olasılıklarla dolu yeni bir bölümün başlangıcı olduğunu biliyorlardı.